Size anlatacağım ameliyatların, daha doğrusu cerrahi girişimlerin ortak özellikleri lokal anestezi altında yapılabilmeleri, yani sizi tamamen uyutmadan, doktor ofisi ortamında yapılabilmeleri ve sosyal hayatınıza oldukça hızlı dönebileceğiniz ameliyatlar olmaları. Birincisi bişektomi, yani yanak inceltme. Bu işlemi ağız içinden yaptığımız birer santim kesilerle yapıyoruz. Lokal anestezi altında yine dediğim gibi yanak yağlarına ulaşıyoruz. Burada bişat yağı dediğimiz anatomik olarak bir yağ kitlesi vardır her insanda. Bunlardan bir miktar çıkararak yanaklarınızı inceltiyoruz. Kimler için uygundur? Halk arasında biraz kötü bir tabirle bazlama yanak falan derler ya. Böyle tombik yanaklı insanlar vardır. Bu insanlar bu işlem için çok uygun insanlardır. Sizi şirin görüntüden daha çekici bir görüntüye ulaşmanızı sağlar. İkinci bahsetmek istediğim işlem dudak kaldırma, yani lip lift. Bu işlem dudak burun mesafesi uzamış ve veya üst dudakları çok ince olan insanlarda yapılır. Tabii ki önemli bir kriter de gummy smile problemi olmayan insanlar olmalı. Yani gülerken üst diş etleri çok fazla gözükmemeli bu insanların. Çünkü lip lift bu durumu daha kötü hale getirebilir. Bunun dışında dediğim gibi üst dudak mesafesi çok uzun ve veya üst dudakları çok ince olan insanlarda genellikle burun kökü bölgesinden çıkardığımız bir deriyle üst dudakları yukarı kaldırıp çok daha kısa bir dudak burun mesafesi ve daha dolgun bir üst dudak görünümüne sahip olmanız oldukça kolay. Kısa bir üst dudak sizi daha genç gösterir, dolgun bir üst dudak da sizi daha çekici gösterir. Bu işlemin burun kökünde bırakmış olduğu bir iz tabii ki var. Bu izi bir hafta sonra makyajla gizlemeniz mümkündür. Yaklaşık 3-4 ay sonra ise tam burun kökünde kalacağı için sosyal mesafeden siz dikkat çekmediğiniz müddetçe insanlar tarafından görünmeyecek bir ize dönüşür. Bir diğer bahsetmek istediğim işlem üst göz kapağı estetiği. Genellikle yaşımız ilerledikçe, bazen de yapısal olarak gençken üst göz kapağımızın üstünde bir deri, bazen de buna eşlik eden yağ fazlalığı bulunur. Bu durum kişinin üzgün ve yorgun gözükmesine sebep olur. Aynı zamanda hanımlarda far sürdüklerinde o bölgenin hiç gözükmemesi, rimel sürdüklerinde de üst göz kapağına rimelin bulaşması gibi problemlere sebep olur.
Yaş ilerledikçe artan üst göz kapağı fazlalığı çok ileri seviyeye gelirse görüşü de engellemeye başlayabilir ve bu insanlar rahat görebilmek için, göz kapaklarını açık tutabilmek için alınlarını kırıştırmaya başlarlar kaşlarını kaldırarak. Bazen bu şikayetle botoks yaptırdıklarında alın kırışıklıklarını gidermek için botoksun etkisiyle kaşlarını kaldıramayacaklarından dolayı üst göz kapaklarındaki deri fazlalığı daha bariz hale gelir ve göz kapaklarım düştü zannedebilirler. İşte bu insanların problemlerini lokal anestezi altında basitçe ofis şartlarında üst göz kapağı ameliyatıyla çözebiliyoruz. Bu işlem göz kapağının kıvrım kenarında bir dikiş hattı oluşturur ve 5-6 gün içerisinde bir şişlik ve belki morluk da olur ama bir hafta sonra makyajla bu morluk rahatlıkla kapatılabilir. Zaten şişlik de geçmiş olur. Bir ay sonra oldukça doğal bir görünüme sahip olursunuz ve 3-4 ay sonra bu kesi izini siz göstermedikçe sosyal ortamlarda insanlar anlayamazlar. Üst göz kapağı estetiği size çok daha dinç, çok daha dinlenmiş ve daha çekici bakışlar sağlar. Aynı zamanda eğer varsa görüş problemlerinizi de ortadan kaldırır. Bir diğer bahsetmek istediğim basit ama inanılmaz etkili işlem kaş kaldırma işlemidir. Şimdi kaş kaldırma deyince klasik olarak plastik cerrahide akla gelen alın germe ya da şakak germe gibi ameliyatlardır. Fakat bu ameliyatlar kaldırılmak istenen yerden, anatomik olarak çok uzak bir yerden yapıldığı için ne kadar etkili yapılırlarsa yapılsınlar, İster endoskopi kullanın, ister nükleer füze kullanın, ne kullanırsanız kullanın, fazla uzun etkili olmuyorlar. Genellikle pek çok hastada kısa vadede, 6 ay 1 sene gibi kısa vadede kaşlar yeniden düşer ve bunu gözlemliyoruz. İşte bu yüzden bu başarısızlık riski olmasın diye direkt kaş kaldırma yöntemi gelişti. Ben de bunu kullanıyorum. Başarısızlık ihtimali yok. Rahatlıkla lokal anesteziyle çok basit bir şekilde uygulanabiliyor. Kaşın tekrar düşme ihtimali yok. Yani tamamen kalıcı bir işlem. Ve diğer yöntemlerdeki gibi sinir kesme, hastanın felç olması gibi, yüz felci gibi herhangi bir riski de yok. Dediğim gibi bu işlem lokal anestezi altında yapılıyor. Yaklaşık 45-50 dakika kadar sürüyor. Hemen arkasından normal ofisten çıkıp evinize gidebiliyorsunuz. Bir hafta sonra buradaki dikişleri alıyoruz ve siz makyajla orayı kapatabiliyorsunuz. Ben hastalarıma mükemmel bir sonuç için işlemden yaklaşık bir ay ila 40 gün sonra o bölgeye microblading işlemiyle yapmış olduğumuz kesinin mükemmel bir şekilde gizlenmesini öneriyorum. Bu şekilde hiçbir cerrahi işlem geçirdiği belli olmayan, tam istediğiniz konumda ve bir daha düşmeyecek kaşlara sahip olabilirsiniz.